Nisap miktarı ile alakalı çeşitli rakamlar zikrediliyor. Doğrusu kaç gram altın olacak? Bununla alakalı bilgi verir misiniz demiş.
Evet, bu konuda tabii çokça sual gelebiliyor. İşte 82 diyenler var, 81 diyenler var, 96 gram diyenler var. Aslında bu neden kaynaklanıyor? Biraz bunun üzerinde durmamızda fayda var.
Evet.
Sonuç olarak ne olduğunu da ifade ederiz. Bu konuda birinci olarak kitaplarımızda ölçü birimi, hani zekat babında altını baz aldığımız zaman 20 miskal olduğu ifade edilir. 20 miskal. Ancak bu miskalin şer'i miskal mi, örfi miskal mi olduğu Hanefi kaynaklarında ihtilaf edilmiştir.
Hmm.
Yani şer'i miskal, bir de örfi miskal. Şimdi şer'i miskale baktığımız zaman bunun 20 kırat olduğu ifade ediliyor. Bir kıratta işte 4.008 gram olarak baktığımız zaman takribi olarak işte o zaman 20 miskal 80 gram gibi bir rakamı çıkartabiliyor.
Rakama ulaşıyor.
Ama örfi miskale baktığımız zaman örfi miskalde 24 kırat olduğu ifade edilir. Yani 20 kırat değil 24 kırat.
Hmm. 24 gram.
24 kırat 20 miskal o zaman 96 grama tekabül edebiliyor ki nitekim İbn Humam Rahimullah Hanefi fukahasından yine Seraksi ya Hanefilerin birçoğu bunu tercih etmiş, bu görüşü tercih etmiş. Keza Osmanlı'nın da son dönemine kadar baktığımız zaman 96 gram olduğu vurgulanmış.
Hmm.
Bunun bir de diğer bir taraftan yansıdığı bir nokta, hani miskal 24 kırat diyoruz. Bir kırat nedir? Bir kırat o dönem itibariyle ağırlık biriminde tartıda günümüzdeki gibi hassas teraziler olmadığı için arpayla tartılıyordu.
Hmm.
Bir kırat 5 arpa ağırlığı demektir. Bir kırat. Peki bir miskal ona göre işte 120 arpa yapacaktır. Peki arpalarda yani bir değişkenlik, hani Anadolu'da olan arpa ile Trakya'da olan arpa veya işte ne bileyim falan bölgenin arpasıyla filan bölgenin arpası aynı olmayacak.
Trakya'nın aynı değil.
Aşağı yukarı 0.8 gram deniyor bunun miktarı bir arpa.
Hmm.
Ama bu teraziler hassaslaştıkça ve arpalar da bölgesel olarak farklı olduğu için bu gibi farklı rakamlar çıkabiliyor.
Evet.
Yani bu manada hani farklı söylemlerin olmasının arkasında yatan mana budur.
Evet.
Bir, örfi miskal, şer'i miskal tartışması. İkinci olarak da bunda miskalin işte kırat ile ölçülmesi, her bir kıratın ise 5 arpa olması, arpaların ise belli bir standartın olmaması.
Bölgeden bölgeye.
Çünkü neticede bu topraktan çıkan bir mahsuldür.
Evet.
Teraziler de hassaslaştıkça da elbette bu rakamlar biraz daha farklılık gösterebiliyor. Ama dediğimiz gibi yani çoğunluğun kabul ettiği ki Osmanlı'da da kullanılan, Efendi Hazretlerimizden de bu noktada birçok rivayetlerden bahsediliyor. 96 gram ifade edildiği için biz bunu fetvada bu danışma hattında bu şekilde olduğunu söylüyoruz.
Hı hı.
Tabii bu şöyle bir yararı da olabiliyor. Yani kişinin kenarında işte bir 82 gram altını vardır veya 85 gram altını vardır ama 90 gram altını vardır. Öyle veya böyle birileri zekat vermiş, biriktirmiş ama muhtaçtır.
Evet.
Başka bir geliri yoktur. Bu insan şimdi zekat alamayacağı gibi bir de vermesi gerekecek mi?
Evet.
Bu noktada biz bu kişilerin, yani fakirin maslahatını da gözetme açısından baktığımız zaman 96 dendiğinde bu insanın yine zekat alabilmesi, elindekinin de zekatını vermemesinin gerekliliğiyle, yani vermesinin farz olmamasıyla yorumlanabiliyor. O yüzden buradaki farklılıkların arkasında yatan mana bu dediğimizdir.
Evet. Hı hı.
Ama bütün bunlara rağmen biz ne diyoruz? Biz burada diyoruz ki 96 gram nisaptır. Buna göre değerlendirilir. Ben 82'den hesap etmek istiyorum. Çok güzel. Tabii ki yapabilirsin.
Hı hı.
İhtiyatla hareket etmiş olursun ki bunda bir zarar olmayacaktır.
Evet. Yani 90 gram altınım var ya 96'ya ulaşmadı.
Zekatını vereceğim. Tabii ki verilebilir.
Verebilir.
Dediğimiz gibi çünkü özellikle hani şer'i miskal olarak baktığımız zaman bu 80 gramlara kadar da düşebiliyor.
Düşebilir. Evet.
Bir de terazilerin hassaslaşması da buradaki farklılığı, gerçi şu anda belli bir standarta ulaştı.
Hı.
Ama bu tarihten beri gelen bu farklılığı bu şekilde oluşturulabiliyor. Mesela ben birkaç yıla kadar bana sorsalardı en hassas teraziyi kim kullanır? Kuyumcular kullanır derdim.
Hı.
Yani kuyumcuların terazisi ciddi anlamda hassas terazi.
Hassas, evet.
Ama bir tarihte bir abimizin, kimyager olan bir abimizin kimya laboratuvarına gittim. Bana oradaki alet edevatları gösteriyor. Dikkatimi çeken bir cam fanus oldu. Üzerinde dijital bir platform var. Dışı cam fanus.
Hı.
Sordum, dedim işte Halim abi de. Halim abi bu ne dedi? Dedi ki bu terazi dedi. Dedim niye bu fanusun içinde, yani cam fanusun içinde? Bununla dedi biz kimyasal maddeleri tartıyoruz ve çok hassas bir terazi, havadan etkilendiği için kapalı ortamda tartı yapmamız gerekecektir.
Hı. Ya.
Hakikaten fanusun kapağını açtığım zaman rakamlar başladı yukarı aşağı oynamaya.
Evet. Havadaki şey çekiyor, tozları çekiyor.
Yani o havadaki tozlu vesaire de onları dahi hissedebilecek.
Hı.
Dolayısıyla hani terazilerin de bu şekilde olması, dediğimiz gibi o dönemde arpaları bir tarafa koyuyorsun, öteki tarafa altını koyuyorsun, tartıyorsun. Bu şekilde işte 24 kıratı bulmaya çalışıyorsun.
Evet.
Ama şu anda bunu terazilerle yaptığımız için ve arpalarda da bir standart olmadığından dolayı bahse konu görüş farklılığı ortaya çıkabiliyor.
Evet hocam.